Bu dersimizde stratejik yönetim kavramını, stratejik yönetimin özellikleri, stratejik yönetim süreci ve stratejik yönetim araçlarını ele alacağız. Stratejik yönetim, özel sektör, kamu sektörü ve kar amacı gütmeyen gönüllü sektörlerde, yani üçüncü sektörde faaliyet gösteren tüm örgütlerde geleceğe yönelik amaç ve hedeflerin belirlenmesine ve bu hedeflere ulaşılabilmesi için yapılması gerekli işlemlerin tespit edilmesine olanak sağlayan bir yönetim tekniğidir. Stratejik yönetimin temel özellikleri ise şunlardır. Stratejik yönetimin amacı, örgütün gelecekteki performansının artırılması, karlılık ve verimliliğinin yükseltilmesidir. Stratejik yönetim, geleceğe yönelik vizyon oluşturulmasını amaçlar. Örgütte vizyonun belirlenmesinden sonra bu vizyona ulaşılabilmesi için misyon belirlenir. Vizyon ve misyonun tüm çalışanlar tarafından benimsenmesi ve ortak değerler olarak kabul edilmesi büyük önem taşımaktadır. Vizyon ve misyon belirlenmesi örgütsel başarı için yeterli değildir. Ayrıca amaca ulaşmak için stratejiler ve eylem planları oluşturulmalıdır. Stratejik yönetim esasen üst yönetimi ilgilendiren bir konudur. Üst yönetim tarafından oluşturulan stratejik planlama daha alt kademelerde görev alacak stratejistler tarafından uygulanır ve izlenir. Stratejik yönetimin başarısı için stratejik yönetim sürecinde görev alacak yönetici, uzman ve danışmanların belirlenmesi önem taşımaktadır. Stratejik yönetim, örgütün dış ve iç çevresini değerlendirmeye imkan veren bir yönetim tekniğidir. Örgütün kendi iç yapısındaki güçlü ve zayıf yönlerin analiz edilmesine ve ayrıca örgütün diğer örgütler karşısındaki durumunu tespit etmeye olanak sağlar. Stratejik yönetim, örgütün gelecekle ilgili etkinliklerinin planlanması, örgütlenmesi, koordinasyonu, uygulanması ve kontrol edilmesine imkan sağlar. Stratejik düşünmeye yardımcı olur. Bu çerçevede en doğru strateji ve taktikler belirlenmeye çalışılır ve bunlar uygulanır. Stratejik yönetim, ekip çalışmasına dayalı olarak örgütün hedeflere ulaşabileceğinin önemi üzerinde durur. Stratejilerin tespiti üst yönetimde geniş bir katılım ile yürütülür ve karar verme tekniklerinden örgüt için en uygun olanı seçilir. Stratejik yönetim ayrıca örgütteki problemlerin en etkin bir şekilde belirlenmesi ve çözümüne yardımcı olur. Stratejik yönetim sürecine baktığımızda 3 aşamadan bahsedebiliriz. Birinci aşama stratejilerin geliştirilmesi ve stratejik planlanması aşaması. Bu aşamada üst yönetim tarafından örgütte iç ve dış durum değerlendirilmesine yönelik olarak SWOT analiz yapılır. Bu aşamada ayrıca örgütün vizyon ve misyon bildirileri hazırlanarak örgütte ortak amaç, ilke ve değerler ortaya konulur.
Stratejik planlamada en önemli konu stratejik kararların alınması ve strateji seçimlerinin yapılmasıdır. İkinci aşamada üst yönetimin sorumluluğunda ve özellikle orta kademe yöneticiler ile işbirliği yapılarak stratejilerin uygulanmasına geçilir. Bu aşamada daha önce belirlenen strateji ve aksiyon yani eylem planlarının uygulanması yapılır. Üçüncü aşamada yapılan uygulamaların sonuçları gözden geçirilerek stratejik planlamalarda gerekirse değişiklikler yapılır. Stratejik yönetiminde kullanılan araçlar ve yönetim tekniklerine bakmak gerekirse bunlardan bir tanesi SWOT analiz. SWOT, İngilizce strength yani güçlü yönler, weakness zayıf yönler, opportunity yani fırsatlar ve threat tehdit ve tehlikeler kelimelerinin baş harflerinin birleştirilmesiyle oluşturulmuştur. SWOT analizi örgütte iç ve dış durumun değerlendirilmesinin yapılması demektir. Örgütte önce iç durum analizi yapılarak örgütün güçlü ve zayıf yönleri ortaya konulur. Daha sonra da dış durum analizi yapılarak örgütün diğer kurum, kuruluşlar karşısındaki durumu, ortamdaki fırsatlar ve tehditler tespit edilmeye çalışılır. Q-sort analizine baktığımızda strateji seçiminde alternatifler arasındaki öncelikleri belirlemek için kullanılan bir tekniktir. Q-sort analizinde en fazla ve en az önem taşıyan konuların bir sıralaması yapılarak öncelik sıralaması tespit edilmeye çalışılır. Diğer bir araç senaryo analizinde ise stratejik yönetimde senaryo yazımı gelecekte neler olacağını tahmin etmek için yararlanılan bir tekniktir. Vizyon ve misyon bildirisi. Vizyon bildirisi örgütte amaçların ve ilkelerin yer aldığı bir yazılı belge. Misyon bildirisi ise örgütün varlık nedenini ve vizyona ulaşılması için gerekli ilkeleri ve ortak değerleri içeren diğer bir yazılı belge olarak karşımıza çıkmaktadır. Stratejik yönetim araçlarından arama konferansı ise örgütte ortak akıl yaratmaya yönelik bir katılım tekniğidir. Arama konferansında belirli sayıda örgüt çalışanı bir araya gelir. Önce katılımcılar küçük gruplar halinde ortak akıl bulmaya çalışır. Daha sonra grupların çalışmaları bir araya getirilerek tekrar tartışmalar yapılır ve nihai bir konferans sözleşmesi üzerinde uzlaşmaya çalışılır. Benchmarking aracına baktığımızda ise bu yöntem örgütsel performansı artırmak için herhangi bir örgütte yapılan bir işi başka bir kurum veya kuruluşta yapılan işlerle kıyaslamayı ve örgüt için kritik olan performans göstergelerinde iyileştirmeler yapmayı sağlamaktadır.
Delphi tekniği ise geleceğe ilişkin tahminler yapmada yararlanılan diğer bir yöntemdir. Delphi tekniği örgütte bir sorunun çözümü için uzman kişilerin yüz yüze görüşmeler ve bir arada tartışmalar yapmadan bir konu hakkında karar vermelerine ve uzlaşmalarına imkan sağlayan bir yöntemdir. Bu karar verme tekniğinde önce konunun uzmanı kişilere sorunlara bakış açıları ve çözüm önerileri hakkında yazılı bir form gönderilir. Formlar uzman kişiler tarafından doldurulduktan sonra geri gönderilir. Tüm grup üyelerinin veya uzmanların görüş ve önerileri sınıflandırılır ve tekrar yazılı olarak kendilerine geri gönderilir. Bu işlem karar alıncaya ve uzlaşma sağlanıncaya kadar devam eder. Nominal grup ise grup üyelerinin bir konu hakkındaki fikirleri önce yazılı olarak istenir. Bu fikirler üzerinde tartışma yapılmadan oylamaya gidilir. Nominal grup tekniğinin Delphi tekniğinden farkı şudur. Nominal grup tekniğinde grup üyeleri bir araya gelerek ve oylama yaparak çözümler arar. Delphi tekniğinde ise uzmanlar yüz yüze görüşmeler yapmazlar. Multi-voting denilen diğer bir yöntemde ise grup üyeleri çok sayıda konuyu, görüş ve önerileri birçok kez oylama yaparak daha az sayıya indirmeye çalışırlar. Bu yöntemle nihai olarak en sona kalan öneriler arasından seçim yapılır. Multi-voting kısaca birden çok oylama yaparak karar alınması için kullanılan bir tekniktir. Delphi tekniğinde çoklu oylama multi-voting yönteminden genellikle istifade edilir. Açık grup aracına baktığımızda, diğer bir araç olan açık gruba baktığımızda örgüt çalışanları haftanın belirli günlerinde küçük gruplar olarak bir araya gelerek örgüt sorunlarını ve çözüm yollarını tartışırlar. Fayda maliyet analizine baktığımızda fayda maliyet analizi özellikle yatırım projelerinin değerlendirilmesine kullanılan bir karar alma tekniğidir. Yatırım projelerinin fayda ve maliyetleri tespit edilmeye çalışılarak daha rasyonel karar alınmasına çalışılır. Risk analizi yapılacak yatırımının ne ölçüde riskli olduğunu tespiti için yapılan analizlerdir. Risk analizleri ekonomik, mali risk, siyasi risk, ülke riski vesaire analizlerden oluşur. Stratejik yönetim kavramını dikkate alarak kurum ve kuruluşların geleceğe yönelik amaç ve hedeflerini belirlemesi ve bunlara ulaşabilmek için gerekli çalışmaları yürütmesi oldukça önemlidir.